Mevsimin dışında tüketilen meyve sebzeler hormonal bozukluklara ve kansere davetiye çıkarıyor. Açıklama uzmanından geldi.
Hasta oluyor. Niye oluyor? C vitamini almıyoruz. Yeşillik yemiyoruz. Biz hala ne yapıyoruz? Domatese, bibere, patlıcana. Bu mevsimde biraz az tüketin arkadaşlar.
Kış aylarının gelmesiyle birlikte gribal hastalıklardan korunmak için meyve ve sebze tüketimi arttı. Sağlıklı beslenmek için tüketilen meyve ve sebzeler birçok hastalığa şifa oluyor.
Sebze ve meyve tüketimi çeşitli hastalıkların azalmasında oldukça etkili. Özellikle kanser, kalp ve damar rahatsızlıkları, hipertansiyon, sindirim hastalıkları, özellikle çoğumuzun sıkıntı yaşadığı kabızlık rahatsızlığı. Özellikle bu kış dönemlerinde de hastalıkların sıklıkla yaşadığımız bu dönemde bize koruyucu bir etki gösteren bağışıklığın güçlendirilmesini sebze ve meyve tüketimini oldukça önemsiyoruz.
Ancak mevsimi dışında tüketildiğinde ise faydasından çok zararı görülebiliyor.
Bu aylarda olmayan sebzelerimiz de var. Bunlar çeşitli ilaç, hormon ve koruyucularla birlikte raflarda satışa sunuluyor. Bu hem ekonomik açıdan pahalı olarak satıldığı için bizim için sıkıntı ama vitamin ve mineral içeriği bakımından da daha düşük oluyor.
Mevsiminde üretimi yapılamayan meyve ve sebzelerin içerisinde bulunan düşük vitaminler ve üretiminde kullanılan kimyasal ilaçlar insan sağlığını olumsuz etkiliyor.
Hormonlarla büyütülüp üretilen ve raflarda bize sunulan sebze ve meyvelerde vücutta toksik etki gösterdiği için erken ergenliğe girme, kadınlarda erken menopoz gibi birçok şeye sebep olabiliyor. Bunun yanında tabii ki bu koruyucu maddeler, ilaçlar ve hormonlar tabii ki baş ağrısı, mide rahatsızlıkları gibi birçok şeye sebep olabiliyor. Bunun yanında kansere davet çıkarabiliyor.
Vatandaşlar da meyve ve sebzenin mevsiminde tüketilmesi gerektiğini vurguluyor.
Mevsiminde portakal, mandalina, mevsimde her şey mevsiminde tüketilmelidir. Yeşilliklerde ıspanak, pırasa, her şey mevsimine göre.